Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de size güzel harika bir model paylaşacağım. Hem yazlık örgülerinize hem bebek örgülerinize çok güzel gidebilecek harika güzel bir model. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Çıtır çıtır. Evet, harika bir model. 3 ilmekten oluşuyor. Arkası tamamen ters olarak örülüyor. Arkada herhangi bir, evet, şöyle modelimizi gösterdikten sonra biraz da şişimden ve ipimden bahsedeyim. 3,5 numara şiş ile çalıştım. Orta kalınlıkta bir bebe yünü. Evet, modelimize geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Abonelikler kesinlikle ücretsizdir. Evet, hemen anlatımımıza başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Modelimiz 3 ilmekten oluşuyor. 3'ün katları 3 3 olarak. Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde ilmeğimizi atalım. Bismillahirrahmanirrahim. 3 4 5 6 7 8 9 10. Bir tane kenar ilmeğim olacak. 3 3 3 1 2 3. Bir tane de kenara ilmek bırakacağım. Şu şekilde bir tane daha atalım. 2 3. Evet, buraya bir tane düğüm atıyorum. Arkadan ilmeklerimin tamamını ters olarak örüp geleceğim. Ben burada haroşa kullandım lastik olarak. Siz istediğiniz lastiği kullanabilirsiniz. Evet, ben şu anda direkt modelimi kuracağım. Arkadan bir sıra ters olarak örüp geliyorum.
Bir tane kenar ilmeği, bir tane doladım, ilmeğimin yönünü çeviriyorum. İkisini birlikte düz olarak örüyorum. Yanına bir tane düz, toplamda 3 tane ilmeğim oldu. Tekrar bir artış yapıyorum. İlmeğimin yönünü çevirdim. İkisini birlikte düz olarak örüyorum. Yanına bir tane düz. Bir artış yaptım. İki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Yanında bir tane düz. Bir artış yaptım. Bu iki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Yanında bir tane düz, bir doladım. İki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Bir tane düz. Arkada bir tane ters ilmek ördüm. Bir artış yaptım. Bu iki ilmeği birlikte düz olarak ördüm. Bir tane düz örüyorum. Bir artış yaptım. Bu iki ilmeği düz olarak örüyorum. Bir düz ördüm. Hemen bir artış yapıyorum. İki ilmeği birlikte düz olarak ördüm. Artmış olduğum ilmeği de düz örüyorum. Bir artış yaptım. İkisini birlikte düz ördüm. Bir düz, bir artış yapıyorum. İki ilmeği birlikte düz olarak ördüm. Artmış olduğum ilmeği de düz örüyorum. Burada bir tane kenar ilmeğimiz var. İki sırayı ördüm. Şimdi üçüncü sıradayız. İlmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. İlmeklerim bu sırayı düz olarak tamamlayacağız. Arka sırada ise aynı şekilde gördüğümüz gibi ters olarak öreceğiz.
İlmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Modelimiz 4 sıradan oluşuyor. 2 sıra model kurumu yapıyoruz. 2 sırada düz olarak örüyoruz. Önden düz, arkadan ters. Şu anda bir tane modelimiz çıkmış oldu. Bu bir modelimiz. İkinci modelimizi ise kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane artış yapıyorum. İki ilmeğin yönünü çevirip düz olarak örüyorum. Bir düz, yine bir artış yapıyorum. İki ilmeğin yönünü çevirdim. İkisini birlikte düz olarak örüyorum. Bir düz, bir artış yaptım. İkisini birlikte düz olarak örüyorum. Bir düz, bir doladım. İkisini birlikte düz olarak örüyorum. Yanındaki ilmeği de düz olarak örüyorum. Bir artış yaptım. İki ilmeğin yönünü çevirdim. Sizin ilmekleriniz düz geliyorsa çevirmenize gerek yok. Bir tane düz örüyorum. Bir tane ters. Hemen arka sıradayız. Modelimizin ikinci sırası. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir artış yapıyorum. İki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Bu artmış olduğum ilmeği de düz örüyorum. Hemen bir artış yapıyorum. Bu iki ilmeği düz ördüm. Bir artış yapıyorum. İki ilmeği düz olarak ördüm. Bir düz, bir doladım. Bu ilmeği düz olarak örüyorum. Hemen bir artış daha yapıyorum. Bunu da düz örüyorum. Tekrar ön sıradayız. Arka sırayı tamamladık. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Önden düz, arkadan ise ters olarak iki sırayı tamam edeceğiz.
Evet, bakın modelimiz oluşmaya başladı. Çıtır çıtır harika bir model. Dediğim gibi yazlık örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Koton iplerle yazlık örgülerinizde harika durur. Bebek örgülerinizde yine aynı şekilde. Anne yeleklerinde, battaniyelerde, her türlü örgülerinize gidebilecek harika bir model. Evet, modelimiz bu şekilde. Hemen şuradan göstermek istiyorum. Evet, kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Beğeni ve yorum atarsanız sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan haberdar olursunuz. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayrına kalın. Hoşça kalın.